Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu çok lezzetli yöresel lezzetimiz olan saç ketesi tarifini paylaşacağım. Saç ketesi dediğime bakmayın, gerçekten farklı bir pişirimi olacak. Videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurumuzu hazırlıyoruz. Bunun için cam bir kaseye 2 yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı süt, 2 tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra bütün malzemeleri bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimi karıştırdım. Şimdi 1 tatlı kaşığı karbonata 2-3 damla limon sıkıyorum ve onu da ilave ediyorum. Bu aşamada 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımı da ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla bu şekilde hamurum ağırlaşana kadar kontrollü bir şekilde un ekleyerek karıştırıyorum. Evet, hamurum ağırlaştığı için artık çırpıcımı çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu aşamada hamurumu artık un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine alıyorum ve bu şekilde özleşene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, hamurumun kıvamının böyle olması gerekiyor. Tekrar kabıma alıyorum ve üzerini kapatıp bir 15 dakika dinlendiriyorum hamurumu. Hamurum dinlenirken de 100 gram tereyağımı eritiyorum. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. 3 parçaya ayırdım. O kısım kayıtta değilmiş maalesef. 3 parçaya ayırdım ve şimdi her parçayı beze haline getiriyorum. Şimdi hamurumuzu açmaya geçiyoruz. Öncelikle masamın üzerine unladım ve bezemi aldım. Oklava yardımıyla incecik şekilde açacağım. Bu aşamada hamurumuzu açarken ara ara unlamaya dikkat edelim lütfen. Yoksa hamurumuz yapışabilir. Gördüğünüz gibi hamurumuz açtıkça gayet çok güzel açılıyor. Bakar mısınız, kadraja sığmıyor resmen.
Evet, artık hamurumu oklavayla açmayı bıraktım. Şimdi el yordamıyla açmaya çalışıyorum. Hamur zaten dinlendikçe gayet güzel açılıyor. Yağlamaya bile gerek yok, görüyorsunuz. Ortası çok güzel açıldı. Kenarları biraz kalın kaldı. Bu aşamada kenarlarından tutup çamaşır asar gibi kaldırırsanız çok güzel açılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi yufkamı tam istediğim incelikte açtım. Şimdi tereyağımı her tarafını gezdiriyorum. Ve ortasını delip bu şekilde üst üste sarıyorum. Sararken de mümkün olduğu kadar hamuru esnetmeye dikkat edelim lütfen. Bu sayede hem hamurumuzun katları incecik olacak hem de ketelerimiz bereketli olacak. Evet, gördüğünüz gibi ketemi sardım. Şimdi 3 parçaya bölüyorum ve bu şekilde kendi ekseni etrafında çevirip kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci bezeme geçtim gördüğünüz gibi. Onu da açtım aynı şekilde ve tekrardan ortasını delip sarmaya devam ediyorum. Bu aşamadan sonra artık hızlı göstermek istiyorum. Bu şekilde toplamda tam 9 tane ketemiz çıkıyor. Bu kete gerçekten çok lezzetli oluyor. Özellikle kahvaltılarda domates ve peynirin yanında severek tüketebileceğiniz bir lezzet. Evet, gördüğünüz gibi tüm ketelerimi yaptım. Bu aşamada yaptığımız keteleri oklava yardımıyla bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. İnceliğinin de bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra açtığımız keteleri de kenara alıyoruz ve en az bir 15-20 dakika dinlendiriyoruz ki pişme aşamasında kabarsın. Evet, ketelerimizi yaptık. Şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Bunun için tavamı ocağıma aldım. Yaklaşık 1,5 su bardağına yakın yağ ilave ediyorum. Ve kızdığını anladıktan sonra saç ketelerimi pişirmeye başlıyorum. Bu aşamada videoyu kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi diğer ketelerimi kızartmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ketelerim hemen kabarmaya başladı. Bakar mısınız ne kadar güzel kabarıyor. Pişi ya da ketelerinizin bu şekilde kabarması için ketenin üzerindeki yağ sürekli sıcak tutmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yağ atmaya devam ettikçe hamurun rengi değişiyor. Bakar mısınız nasıl güzel kabarıyor? Puf puf oldu resmen. Evet, gördüğünüz gibi ketemin altı kızardı. Şimdi öteki tarafı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi diğer tarafı da gayet güzel kızardı. Keteleri kızartırken ocağımızın altı çok yüksek olmaması gerekiyor. Benim ocağımın ayarı 9'a kadardı. Ben 9'a kadar değil de 7 ya da 8 ayarında pişirdim. Eğer çok yüksek olursa hamur kabarmadan hemen kızaracak ve içi tam pişmemiş olacaktır. O yüzden ketelerimizi kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saç ketelerimi yaptım. Ben buna saç ketesi diyorum çünkü annemden bu şekilde duydum. Yağ ketesi de olabilir diye düşünüyorum adı ama annemden böyle duyduğum için o yüzden saç ketesi demek istiyorum. Ama gerçekten çok lezzetli. Bakar mısınız? Pufuduk pufuduk. Hem puf puf hem çıtır çıtır. Hele lezzetini hiç anlatamam. Çok sabırsızlanıyorum şu an. Gerçekten hemen tadına bakmak istiyorum. Şöyle sıcak ama bakar mısınız görüntüye? Of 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 of. Bakın. Şöyle katlarını da göstermek istiyorum. Bakın. Dediğim gibi kesinlikle yağ çekmiyor. Emin olabilirsiniz. Bakın. Bakın tel tel içi. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. İnanılmaz bir şey. Şuraya bakın. Ay, çok lezzetli. Bakın tel tel. İnanılmaz bir şey oldu. Şuraya bakın. Şuraya bakın. İncecik yufkalar. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Özellikle kahvaltı sofralarınızda misafirlerinize severek ikram edebileceğiniz bir lezzet. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte yöresel lezzetimiz olan saç ketesi tarifimi paylaştım. Ben bu şekilde gördüm annemden. Hep bu şekilde yaparım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Eskiden anneme komşu ve arkadaşları misafir geleceği zaman özellikle bu tarifi istiyorlardı. Gerçekten çok lezzetli ve çok tutulan, çok beğenilen bir tarif. İçine bakar mısınız? Yumuşacık, böyle pamuk gibi. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.